Hayır, yerde olmaz.
Kalkar çünkü. Şimdi. Dur. Açtın mı?
Açtım, evet.
Tamam. Arkadaşlar bugün üç renkli bir e, güzel iletişim yapacağız. Şimdi kaç. Gözü kapalı olmasın. Gözü kapalı. Tamam hadi gözü kapalı. Dur ben de çizgi çizeyim. E çizgilik çok kötü.
Ortaya çiz.
Belki daha büyük olacak.
Tamam şey.
Fıstık yenge.
Tamam bitti. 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 Sıra bende. Ee, bunu alsam. Bunu alsam. Aa dur dur yok. Yok yok yok. Spiderman. Ee, en güzel Spiderman yapan kazanıyor.
E ben Spiderman çizmiyorum ki.
Tamam istediğimiz şeyle yapalım.
Böyle Spiderman olmuyor. Ben ben Spiderman çizmeyi bilmiyorum.
İstediğimiz rengi, e, istediğimiz resmi yapabiliriz. Şimdi istediğimiz e, resmi çizebilir miyiz?
Evet, serbestsiniz. Kim kazanırsa ona bir tane çikolata alacağım.
E, e, pahalı ve ucuz var.
Ben başlıyorum.
Hangisini istersin?
Yani basketbola gittiğimizde bakkala gideceğiz.
Ha ha evet. Mirkan ne yapıyor şimdi?
Ben yapayım.
Duyuyorum, ne oldu? Yarışma yapıyorlar.
Hadi yemek hazır hadi.
Oğlum anne yemek hazırlamış.
Tam sonra devam edeyim.
E, basketboldan gelirken çekin. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Hadi biz basketboldan geri geri geleceğiz, tamam mı? Bay bay. Kalk baba videoya.
Bay şil şil. Bay şil.
Kime?